Perşembe günü gündüz saatlerinde etkisini yitirecek. Şimdi kar yağışı ilerliyor, ilerlemeye de devam edecek. Arkadaşlarım çok güzel karşılaştırmalı bilgi ekranı hazırladılar. Ben de sizlerle paylaşacağım. Dün gece itibariyle durum nasıldı? Bu gece nasıl olacak? Şöyle karşılaştırmalı olarak bakacağız. İlk olarak dün gece yani 00 itibariyle önce haritada bakalım, sonra da kar miktarına bakacağız. Ne kadar tuttu kar? Şehir şehir bakacağız. Marmara bölgesinin tamamı etkisi altında. Batı Karadeniz bölgesi yine kar yağışının etkisi altında. Ancak henüz İç Anadolu bölgesine ve İç Ege'ye çok da ulaşmış durumda değil. Doğu Anadolu'da zaten hali hazırda devam ediyor. Yine Doğu Karadeniz'de devam ediyor ama Marmara bölgesine odaklanıyoruz. Çünkü beklenen kar yağışı diye hep bildirildi meteoroloji otoriteleri tarafından ki az önce arkadaşlarım da belirtti. Yüksek kesimlerde, burada bir kafa karışıklığı olmasın, yüksek kesimlerde 40 santime kadar ulaştı ama biz şimdi ortalamalara bakalım gelin birlikte. İstanbul bu dün gece itibariyle 4 santimetre, Bursa 29, Kastamonu 1, Balıkesir 5, Eskişehir 1, Kütahya 5, Bolu 10, Ankara, Kayseri, Tokat, Sivas, Konya, Afyonkarahisar ve Niğde'de henüz kar tutmuş değil. Çorum'da 8 santimetre. Hadi şimdi gelin bir de bu gece saat 23'te nasıl olacak ona bakalım. Bakın bariz şekilde haritada İç Anadolu bölgesini etkisini altına almış durumda. Batı Karadeniz bölgesi İç Anadolu ile birlikte Orta Karadeniz'e kadar yayılmış. Yine Marmara bölgesi ve az önce belirttiğim gibi İç Ege'ye kadar kar yağışı etkisini gösterecek. Etkisini gösterdiğini miktardan da hemen anlıyoruz. Tahmini ortalama rakamları paylaşacağız. İstanbul'da 4'tü, 16 santimetreye kadar yükselecek değerli izleyenler. Bursa 50 santimetre, yarım metre olacak kar miktarı, yerden yüksekliği yarım metre olacak. Kastamonu 20 santimetre, Balıkesir 13, Eskişehir 7, Kütahya 13, Bolu 21, Ankara 10. Az önce 0 olarak görünen illerde hepsi yükselmiş. Kayseri 12, Çorum 17, Tokat 25 santimetre, Sivas 8, Konya 3, Afyonkarahisar 9, Niğde 12 santimetre kar kalınlığına ulaşmış olacak. Bölge bölge baktık değerli izleyenler. Bir de karşılaştırma var değil mi? Onu da görelim. İşte bakın, karşılaştırmalı olarak baktığınızda değerli izleyenler, bu gece yani geride bıraktığımız gece ve bu gece yani bugün 23'te nasıl olacak sizler de çok rahat anlayabiliyorsunuz. Neredeyse Türkiye'nin şöyle soldan yarısını etkisi altına almış olacak. Peki hangi güne kadar devam edecek? Tekrar hatırlatalım. Bugün etkisini sürdürecek, salı etkisini sürdürecek, çarşamba sürdürecek, perşembe gündüz vakitlerinde kar yağışı yurdumuzu terk edecek. Terk etmesi bekleniyor ama tedbirli, dikkatli olmakta yarar var. Önümüzde 3 gün var.
Şimdi kar yağışı yurdun büyük bölümünde etkili oluyor dedik. Karayolları ekipleri yolları açık tutmak için aralıksız 7/24 çalışıyor. Trafik ekipleri birçok yerde kış lastiği ve zincir denetimi yaptı. Onları da şöyle bir izleyelim.
Balıkesir yoğun kar yağışının etkisi altında. 57 kırsal mahalle yolu yağışla birlikte ulaşıma kapandı.